Ejder çıkmış.
O adam dışarıda olduğu sürece mutlaka bir kıza zarar verecek.
Benim oğlum cezasını çekti.
O senin oğlun var ya.
Bunun bir polis olduğunu unutuyorsun galiba. Kendi başının çaresine bakabilir.
Torunun için senin oğlun diyorlar.
Umut'u öğrenmiş. Dikkatli ol.
Daha nereye kadar kaçacaksın?
Kimse bana hesap soramaz lan! Şerefsizin biri kızımı kaçırmış.
Ben kötü bir çocuk muyum Mimi?
Nereden çıktı bu?
Her zaman bana kızıyorsun.
Bulacağız bu işi.
Ben senin için kaygılanmaktan hiç vazgeçmedim. Boşanmış olsak bile.
Son Nefesime Kadar ilk bölümüyle 23 Şubat Çarşamba akşamı Fox'ta.